Yaş falan mı?
Balyaj değil, ışıltı.
Eski saç rengime çevirebilirim saçlarımı. Sıkıldım bundan.
Türkiye abla diyor ki saçlarını ışıltat diyor.
Yaptığıma çok pişmanım.
Ha, çok güzel oluyor.
Bak ben
Kendi kuaförüne söyle ışıltı alsın.
saçlarını şimdi değiştirirsen belki de sevmeyebilirim.
Çok güzel oluyor. Hafif böyle hani kendi saçı ışıltı attığınca çok güzel oluyor.
Aa, sen benim saçlarımı mı sevdin, beni mi sevdin?
Aa, ne oldu?
Bu ne biçim çocuk ya? Sen saçını kazıtsan da ben seninle dolaşırım.
Kendi saçlarını kıskandı abi.
Ne?
Saçlarımı mı sevdin, beni mi sevdin dedi.
Ana.
Ma, Murat abi diyor ki sen de saçlarını saçlarını kes, değiştirirsen ben artık seni sevmeyebilirim dedi.
Kendi saçlarını kıskandı.
Ben dedim ki sen benim saçlarımı sevdin beni.
E, üçe vuracak o.
Ben Semih saçını kazıtsa da Semih'le dolaşırım ki yani.
İyi düşün, dolaşır mısın?
Dolaşırım.
Vay. Sen seni dolaşmaz.
Ama şey şeyin saçını kaliteli.
Benim saçım mı? Ne abla benim saçım?
Ne diyor?
Kaliteli.
Kaliteli mi? Altar'ın saçları kaliteli diyor. En iyisinden aldım abla.
Yani senden Altar'ın saçı kaliteli.
Ama bak sizin saç renginiz, sakal renginiz çok iyi.
Hmm. Benim yazın sapsarı oluyor.
Hayır. Saçı kaliteli onun.
Boyatmanıza gerek yok.
Niye boyatmayacağım saçımı?
Saç kalite demek ne demek ya?
Güzel demeye çalışıyor saçımı.
Her modele giriyor.
<laughs>
Altar'ın saçı kaliteli diyor.
Cinkeri bile oluyor.
Hı?
Ama şu var. Mesela benim vücut deri, derim, bunu doktor da plastik cerrah da dedi. E, şey hmm, kaliteli. Yani onlar bir şeyi var mesela. Yani ama şey yapınca şey dedi,
Çatlamıyordur. Kuru ciltse bilmem ne falan olabilir yani.
Murat abi ne yapıyorsun?
çok
Hı?
kaliteli şeyim var deri.
Düşünüyorum ya.
Saçlarımı eski rengine mi çevirsin?
Ama bu seni çok yumuşak tutuyor, güzel oluyor.
İşte yani kendi saç rengimden bu saç rengime dönmemin sebebi de kendi saç rengim beni biraz daha şey gösteriyor, dişil,
Şaka maka saçlarımız tekrar uzadı.
Sert mi?
sert.
Bayağı kısaydı yani.
O yüzden hani biraz yumuşatması için saçlarımın tonunu
Kestirdik ya. Benim bayağı kısaydı.
Bu güzel.
Değil mi abi? Benim bayağı uzadı.
kaç proje için reklamda oynadım ya.
Kısaydı bayağı. Kuaför gelince.
Hmm.
En son oynadığım reklamda.
Ben gidiyorum, geçiyorum yan tarafa.
Tamam abi.
Ben de kalkarım şimdi.
Yok yok yat sen ya.
Hmm,
İşim var, kalkarım.
Hmm.
şey.
Nasıl gülüyor? Ha?
Beni bugün nereye götürüyorsun?